Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu üçgende temel kavramlar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Matematik Üçgende Temel Kavramlar üçüncü testi olacak. Daha önce biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, bunlar dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf matematik olarak da yayınlandı. Ben her iki şekilde de yayınlayacağım, kanalımda o şekilde bulabilirsiniz. Hem dokuzuncu sınıf öğrenciler için hem de T Y T'ye çalışanlar için ki ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu her iki kitabın da tamamını konu anlatımlı soru çözümlerini bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım için bakın dokuzuncu sınıflar için kazanım kavrama testleri, M E B tekrar testleri, çalışma sorusu, çalışma testleri, O G M materyal soru bankası, mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum. Hem matematik hem de fizik sevgili arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Nerede bulacaksınız? Bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu tabi T Y T'ye çalışan arkadaşlarımı da ilgilendiriyor tabii ki. Burada gördüğünüz tüm testler. Ayrıca arkadaşlar hem dokuzlar da bakabilir, onuncu sınıflarda bakabilir. T Y T'ye çalışanlar. Burada gördüğünüz mezuna, üç adım T Y T'ler, denemeler, T Y T, A Y T, dört dörtlükler tamamı kanalımda mevcuttur. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum bunları. Onlara da bakmayı ihmal etmeyiniz. Çözmeniz sizin hayrınıza. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki A B C üçgen, teşekkür ediyorum. Aynen öyle gözüküyor. D E B C'ye dik. D E B C'ye dik. Güzel. A D sekiz, şey, A D sekiz, A D sekiz üzerinde. E C burası da sekiz üzerinde. B E yedi. Burası sekiz iken burası yedi, kim inanır değil mi? Şu uzunlukla bu uzunluk. Neyse biz kabul ettik. A C X güzel. D C B açısının ölçüsü B D E açısının ölçüsünün iki katıymış arkadaşlar. Hemen böyle durumlarda ne yapıyoruz? Görüyoruz. D C B açısı. Şurası. Burası. B D E'nin iki katı. Yani şu arkadaş alfa kadarsa bu arkadaş iki alfa kadardır. Hemen yerleştirdik. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Hop, x'in alacağı değer. Sevgili arkadaşlar bunun için ne yapıyoruz? Bak üçüncü testi çözüyoruz. İlk iki testte çözdüğümüz üzere üçgendeki kenar eşitsizliğini yazacağız değil mi? A B x yani sevgili arkadaşlar A C daha doğrusu A B artı B C'nin bu toplamdan küçük. Farklarından da sevgili arkadaşlar hop farklarından da Büyük olmalıydı değil mi? Bunu da mutlak değeri diyelim. Bunu bulabilmek için bak burası B C biliniyor. Burası bilmişim. Ben şu arkadaşı bulursam, A B uzunluğunu bulursam bir fikrim olabilir. Ama bir yandan da başka şeyleri de düşüneceğim. Bir bakalım. Görelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, eşitlikler vermiş miydi bana uzunluk, kısalık? Yok, vermemişti. O zaman yavaş yavaş yürüyelim. Şurası doksan derece. Güzel. Burası iki alfa. Sevgili arkadaşlar şurası, şu görmüş olduğum yer. Bak burası alfa ise burası ikisi birbirinin tümler açılar. E, doksana tamamlayacaksa burası doksan eksi alfa olur. Doğru mudur hocam? Doğrudur. Başka neler söyleyebilirim? Sevgili arkadaşlar hmm, doksan eksi alfa. Aa bak sen şu işe. Sevgili arkadaşlar şu arkadaş da, bak bu arkadaş da şu iki açı birbirine eşit olacağı için iki alfa ise burası da doksan eksi iki alfa. Nefis. Niye bunları yaptık? Arkadaşlar bak bir şeyi fark ettin mi? Şurası doksan eksi alfa ya. Bak şurayı topladığımda ne buluyorum? Şu yeşilin toplamı doksan eksi iki alfa ile alfayı toplarsan doksan eksi alfa oluyor. Aa ne gördüm? Bak bu uzunluk ile bu uzunluk eşitmiş. Hocam bunu nereden çıkarttın? Arkadaşlar bak taban açıları aynı. doksan eksi alfa, doksan eksi alfa bir ikizkenar üçgenmiş. yedi, sekiz daha burası ne yapar? on beş yapar. Güzel. Şimdi bak sen <clears throat> aa buna da gerek yokmuş. A D C üçgeninden de çıkartabilirmişim ben bunu. Yani x arkadaşlar altın bulmuş gibi kıymetli. on beş artı sekizden küçük olmalı. on beş eksi sekizden de büyük olmalı. Yani yediden büyük, yirmi üçten de küçük. Şimdi normal şartlarda sen bunu bulur hop balıklama atlarsın değil mi? Çünkü dersin ki en küçük değer hop sekizdir bu arkadaşlar. sekize zıplarsın. Allah Allah şıklarda yok. Neden yok biliyor musun sevgili arkadaşım? Çünkü soruyu soran kişi şunu da fark etmeni istemiş. Fark etmeni istediği şey şu. Bak şurası doğrusal bir açı görüyorsun. E şu yeşil dedik tamamını doksan eksi alfa dediysek şu arkadaşa da ne kalır sevgili arkadaşlar? yüz seksenden çıkartırsam doksan artı alfa olur. Bak şu mavişle bu yeşili toplarsan ne olur? yüz seksen. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. A D C açısı, A D C açısı, açısı olacaktı, üçgen değil. A D C açısı geniş açı. He, arkadaşlar geniş açıysa doksandan fazla. Nereden anladım? Çünkü doksan artı alfa. Arkadaşın alabileceği en küçük değer için arkadaşlar demek ki şu arkadaş x sekizin karesi artı on beşin karesinin karekökünden de büyük olmalı. Hocam bu ne ya? Nereden çıkartıyorsun? Arkadaşlar Pisagor bağıntısı yapıyorum. Eğer doksan derece olsaydı ne olur? X kare eşittir sekizin karesi artı on beşin karesi ki buradan sekiz, on beş, on yedi üçgeni.
X'in on yedi olacağını görürdün değil mi? He, çok güzel. Demek ki sevgili arkadaşlar bu arkadaş X on yediden de büyük olmalı. Neden? Çünkü doksandan büyük. Eğer ben bunu serbest bıraksam A, D, C'yi bu arkadaş yediye kadar yolu var. sekize kadar yolu var. Çünkü daralabilir. Ama burası geniş açı. doksan derece olaydı on yedi olurdu. doksan dereceden büyük olması ne demek sevgili arkadaşlar? Hemen sana aparatlarımı da çıkartıyorum. Daha önce de konuştuk bunları. Bak doksan derece olsa şöyle olur. Bu arkadaş hop on yediyi alır. Ama doksandan büyük olması demek bak açılıyor. Daha büyük oluyor burası. doksandan büyük. Heh, o yüzden on yediden büyük. Şimdi neyi ararız? on yediden büyük on sekizi. Konu kapanmıştır. Gayet anlaşılır şekilde anlattığımı da düşünüyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah sizlere de ulaşabilmişimdir. iki numara der ki A B C üçgeninde F B C noktaları doğrusaldır. F B C herhalde yani F ve B'yi görünce onlar doğrudur yani <laughs> böyle. A D E D'ye eşit. E B F B'ye eşit. Bak eşit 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 herkes duyan gelmiş. A C F yetmiş beş derece Allah'tan bir açı verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar yine alıyoruz elimize kırmızı kalemi. Bize veriler nerede, ne verildiyse tane tane nakış nakış işliyoruz. Yavaş yavaş yürüyoruz. Şimdi bak şu alfa sorulmuş bana. Buradaki alfa. Sevgili arkadaşlar ya ben bunun peşinde koşarım ya da bakın bunun bütünleri şuradaki şu açı var. Bu açının peşinde koşarım. Eğer ben bu açıyı bulursam, bu açıyı bulursam alfayı da bulmuş olurum. Çünkü ikisinin toplamı kaç? yüz seksen. O zaman gel alfanın sevdiği arkadaş beta diyelim. Arkadaşlar ters açı bak burasında ne? Burası da beta. Ondan sonra bak bana ikiz kenarlar verilmiş. F B ile B E eşit ise bu arkadaş da beta kadardır. Velhasılı kelam bak burada da yine bir ikizkenar üçgen görüyorum. Eşit eşit. Taban açıları birbirine eşittir. Hop, bu da beta mı? Beta hocam. Peki ne yapmaya çalışıyorum? Sevgili arkadaşlar bu betayı bir üçgen içerisinde sıkıştırmaya çalışıyorum. A B C üçgenine bakacak olursan bak bir tane beta yakaladım. Bir tane yetmiş beş bildiğim bir şey var. Şurayı da beta cinsinden ifade edebilirsem benden mutlusu yok ki. Bak ne görüyorum? Şurada bir üçgen görüyorum. Bir üçgenin iki iç açısı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir toplamları. Beta beta iki beta. Allah'ım sana geliyorum. Sevgili arkadaşlar bir üçgen yakaladım. Açıları beta cinsinden, beta cinsinden ve bilindik bir arkadaş. O zaman beta bu artı şu iki beta artı yetmiş beş yüz seksen derece olmalıdır. Hop üç tane beta Equals to eşittir yüz beş derece olur. Bu durumda arkadaşlar x'i kaç bulurum üçe bölersem otuz beş derece bulurum. Cevaplarda yok. Neden? Çünkü ben beta'yı değil alfayı bulmaya çalışıyordum. yüz seksenden de otuz beşi çıkartırsam, çünkü bunlar bütünler değil mi? Komşu açılar, doğrusal açı bunlar. yüz kırk beş dereceyi bulurum arkadaşlar. Okey tomento, nefissimo. Let's go number three. üç ile devam ediyorum. Arkadaşlar eski basımda bu soru sorulmuş. Bu çarpı yedi. Yeni basımda bu soru. Ben size bunu çözeceğim. Bu şekilde gideceğiz. Bu da biraz zor soru. Eğer bunu çözemediyseniz sıkıntı yapmayın. Tamam mı? Dert etmeyin. Çünkü burada özellikle dokuzuncu sınıflar çözemediyse hiç sıkıntı yapma. T Y T'ye bakan arkadaşlarım, T Y T için bakanlar yani birazcık şey yapsın ama Ö S Y M bu kadar da zorlamaz sizi bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Evet. A B C üçgenmiş arkadaşlar. A B C bir üçgen. Şurası da Diyarbakır'mış. Ondan sonra A E D doğrusal. A E D doğrusal görüyorum. A E açıortay görüyorum. A C dik. B C'ye onu da görüyorum. Bu kesişim noktası E noktası, onu da görüyorum. B D ile D C de birbirine eşit. Bunları da görüyorum arkadaşlar. Buna göre B D A açısının ölçüsü sorulmuş bana. Buna da ne demiş? X demiş. Şurası X eşittir soru işareti. Anlaştık? Okey. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar bu sorunun triği de şu. Bak şu arkadaşı uzatıyorum. Uzattım, uzattım, uzattım. Şu arkadaşı da uzattım. Bunlar burada kesişti. Sebebi ne biliyor musun? Bak bu arkadaş buraya dikse bu arkadaş da buraya diktir. Sonra aklıma şu geliyor. Muhteşem üçlüyü çok seversin ya sen. Herhangi bir dik üçgende dik köşeden hipotenüse inen, inen demeyelim de hipotenüse çizen, çizilen kenar ortay, kenar ortayın kelime anlamı ne zaten arkadaşlar? Bu iki e, hipotenüsü iki eşit parçaya bölmesi. Bölüyor ise şu gelen işte kenar ortayda arkadaşlar hipotenüsün yarısıdır. İşte muhteşem üçlü bunun adı. Hocam bunu niye söyledin? Sevgili arkadaşım bak. Şimdi burada doksanı görüyorum. doksan derece var. Şu. Sonra şunlar var. O zaman şurası da mecbur. El mecbur eşit olmak zorunda. He, peki bu benim ne işime yarayacak? Arkadaşlar işime ne işime yarayacak? Bak neler neler yapacağız buradan. Bunu gördüğümde bana neyi sorduydu zaten? A, soru bitti ya. X'i sordu zaten. Şurayı sordu. Sevgili arkadaşlar neden bitti? Bak çok kötü bir çizim. Şimdi bak A, B şuraya da T diyelim. A, B, T üçgenine fokuslan, odaklan. Buraya bir bak. Bak buradan tepeden bir açıortay iniyor ve burayı iki eşit parçaya bölüyor. Bu ne zaman olur? Bu dik olursa. Yani sevgili arkadaşlar sadece ve sadece ikizkenar ya da eşkenar üçgende şurası E, açıortay. Şuraları da iki eşit parçaya böldüyse bunun uçarı kaçarı yoktur. Bu da buna diktir. Yani sevgili X doksan derecedir arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. doksan derece diyor, kitapta da A şıkkı demiş. Tamam mıyız? Tamam. Fark ettiğimiz şey bu oldu. Yani dediğim gibi bu böyle sihirli değnek gibi dokunuyorsun, çözüyorsun. Çözemeyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Dert etmeyin bu sorularda. Zamanla karşınıza çıkar, yaparsınız yani. Hiç. Yani bir, bir şekilde gördün mü bitiyor yani. Ö S Y M bunlarla merak etmiyor, rahat olun. Ö S Y M kafası çalışan insanlarla uğraşıyor biraz. Tamam mı? Yeni nesiller falan hep öyle yani arkadaşlar. Siz konuyu anlayın. Evet. Yani bunlar da kötü soru mu? Ya kötü değil de hani çok peşinde koşulacak sorular değil. dört numara. M E B'in soru kalitesini de takdir ediyoruz. Onu da ayrıca söyleyelim. A B C üçgeni verilmiştir. A D D C'ye dik. A D E D E B'ye eşit. Oh, duyan gelmiş. A B D açısının ölçüsü de arkadaşlar iki tane D B C'ymiş. Bak buraya iki alfa demiş. Buraya da alfa demiş. Zaten göstermiş. Bak. Tamam. Alfa kaçtır? Alfayı soruyor bana arkadaşlar, D B C'yi. Şimdi bakın benim ilk dikkatimi çeken bu, bu toplamı. Burada da aynı şey var. Değil mi? Buralar aynı. O zaman bu A B C nasıl bir üçgen arkadaşlar? İkizkenar üçgen. Burasının toplamı iki alfa ve alfadan dolayı üç alfa değil mi? Evet öğretmenim. O zaman burası da arkadaşlar taban açılarımda üç alfa olacak. Zaten ben bir kere ikizkenar üçgen yakaladım mı bunu hiç affetmem. Kesin bunu hemen direkt söylerim. Peki buradan başka nasıl yürüyeceğim? Arkadaşlar burası bak şu kısım iki alfa. E, ikizkenar üçgen şurası kaç yapar? Burası da iki alfa yapar. Sonra o muhteşem bilgime e, yaslanıyorum. O da neydi sevgili arkadaşlar? Bir üçgende iki iç açının toplamı iki alfa. iki alfa kendilerine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşit. Yani burası da iki alfa olur. Bunun sebebi de arkadaşlar bak burada bir ikizkenar daha üçgen görüyorum ki bu bilgileri buraya bulaştırıyorum, taşırıyorum. İkizkenar üçgen iki, pardon ikisinin toplamı dört alfa yapar. iki alfa ile iki alfayı toplarsan dört alfa yapar tabii ki. Yoksa e, iki alfa kalmazdı. Arkadaşlar ikizkenardan dolayı burada sana dört alfa oldu mu? Oldu. Şimdi büyük resme bak. Büyük resim dediğim kim? A, B, C üçgeni. Hepsi de alfa cinsinden değil mi sevgili arkadaşlar bak. dört tane alfa artı üç tane alfa artı üç tane alfa. Bir üçgenin iç açıları hop yüz seksen derece olacak. yedi, on değil mi? on tane alfa yüz seksen derece ise bir tane alfa on sekiz derece yapar. Mevzuyu da burada tatlı tatlı e, tatlılığa bağlar ve kapatırız. on sekiz.
Nefisimo. Gelsin beş numara. beş numara geldi arkadaşlar. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bir tane daha böyle Allah'ım bu da ne dedirtecek türden bir soru arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum üçüncü soruda söylediğim gibi. Bu soruyu çözemeyen arkadaşlarım da dert edinmesinler. Gayet güzel, şık da bir çözümü var ama hani çok da sıkıntı etmeyin. Ya bunları göremiyorum ya niye göremiyorum demeyin yani. Siz önce daha basitleri. Bence çok sert başlamış bu te- test. Yani bir ve ikide de biraz öyleydi. üç biraz daha sert tabii ki. Ee, kazanım kavramalara bakın. Tekrar testlerine bakın. Çalışma soruları, onları çözdükten sonra bu teste gelin. Tamam mı? Orada daha soft, güzel sorular var. Bunlar da güzel ama. A B C E B D üçgenleri verilmiştir. A B E C'ye eşit. A B E C'ye mi? Ha, arkadaşlar bak şöyle yapalım. Burası A kadarsa burası da A kadar. Bir kere bunları yapıştıralım. B D, oha bak buyur işte. Olaya bak. B D B A artı E C. B E artı E C. Arkadaşlar şuraya da B dersem burası A artı B kadar. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi sakin kalıyoruz. Bak şuraya altmış derece vermiş. Şurayı da elli derece vermiş. Zor gözüküyor ama buradan anlıyoruz. Şu arkadaş da otuz beş derece verilmiş. Buna göre alfa ne kadardır diyor şu. Arkadaşlar bu işin sırrı da şöyle çözülüyor. Şimdi bak burada A artı B var. Burada A artı B. Şuradan şöyle bir çizesin geliyor değil mi? Ama orada çok bilgi yok ya. Aslında orayı da yapabilirmişiz ha. elli geliyor, yüz otuz kalıyor. Yani oradan da yürürüz ama burada şöyle bir çözüm var. Gelin biz onu yapalım. Bak burayı uzatıyorum. Ama ne kadar uzatıyorum biliyor musunuz? Bak A, B, A, B burayı B kadar uzatıyorum. Çünkü A artı B işime yarayacak. Sonra bunu B kadar uzatınca şu arkadaşı bir birleştiriyorum. Şimdi şunu fark etmem gerekiyor. Normalde buradan çektiğim şu H diyelim buna. H burası da E miydi ya? H E D H E D'nin doğrusal olup olmadığı belli değil. Tamam mı? Doğrusal mı değil mi belli değil. Ama doğrusal olduğunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Bak şurası kaç derece? altmış, elli daha yüz on derece. Geriye kaç kalıyor? B H D üçgeni için geriye sevgili arkadaşlar yetmiş derece kalıyor. İkizkenar olduğu için de bak burası otuz beş, burası da otuz beş paylaşıyor. He diyorsun ya arkadaş burası neymiş? Doğrusalmış diyorsun. Heh. Şimdi bu saatten sonra hareketlerine <laughs> devam ediyorsun. O da şu. Şimdi bak hazır burada bir A artı B var. Burada da bir A artı B var. O zaman şunları da birleştiriyorsun.
Bir ikizkenar üçgen daha oluşturuyorsun derken şunu fark ediyorsun. Bak burası altmış derece. E şu iki arkadaş da birbirlerine eşit olacak. Allah'ım bunlar da altmış altmış. Meğersem bu arkadaş ikizkenar üçgenmiş. Şey, eşkenar üçgenmiş. Tekrar ediyorum. Bak şurası da altmış. Burası da altmış olduğu için. Değil mi? altmış. Hatta buraya hemen yazalım yirmi beş derece. Doğru mudur? Doğrudur. Hocam buradan nereye yürüyeceğiz? <clears throat> Şimdi dın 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 dın. Oradan şuraya yürüyeceğiz. Şimdi burası ne oldu şimdi? altmış eksi alfa oldu. Ay şurası. Şurası alfa kadar ya sevgili arkadaşım. Ha, şurası ne kadar oldu? altmış eksi alfa kadar oldu. Harika. Şimdi burada tabii bu benzerliği de görmemiz gerekecek. Şurası altmış derece. altmış eksi alfa. Ondan sonucuma otuz beşi de gördük. Ee, ama bir dakika ya. Ha, şöyle çevirmemiz lazım. Şöyle çevirdiğimizde otuz beş, yirmi beş, altmış eksi alfanın şuranın sevgili arkadaşlar şu açının altmış eksi alfanın şurada şuraya yirmi beş dedim. Şu üçgenle benzerliğini görmemiz gerekiyor ya. Bak şurası altmış derece ya. Bak burası altmış. Doğru mudur? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar aynı şey burada şurası için. Değil mi? Şurası için altmış derecem var. Ee, bir dakika. Şurası altmış derece dedim. Tamam. Onu sana gösterebilmem lazım da. Tamam. Burasını altmış dedim. Burası da altmış. Güzel. Bunu buraya aldığımızda ya da şurası. Şu üçgen değil mi ya? Şu üçgene bakmam lazım. Bu üçgenle sevgili arkadaşlar şu üçgen. Hop şu. Evet. Şu üçgenler birbirine benzer sevgili arkadaşlar. Buradan alfa altmış eksi alfa otuz beşe tekabül ediyor. otuz beş derece. Of alfa da arkadaşlar buradan yirmi beş derece çıkıyor karşıma. Burası anlaşıldı değil mi? Burayı birazcık şey geçmiş oldum. Çünkü neden? Bak burası altmış derece. altmış. Şurası da altmış derece arkadaşlar. Bakın burası B kadar. Bunun da burası B kadar. Şurası A artı B. Burası da A artı B. Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar. Anlaştık. Güzel. Dolayısıyla şuradaki altmış eksi alfa buradaki otuz beşe tekabül ediyor. altı ile devam edebilirim gönül rahatlığıyla. altı numara diyor ki, aa bak arkasına geçiyormuş, onlara dikkat edelim. Şimşek. Aşağıda B C, A C D noktaları doğrusal, doğrusal. A B A D'ye eşit. Hemen yazalım arkadaşlar. A B A C'ye eşitmiş. A B. Ha onları şey yapacağım ya. Evet ya, geçen seferlerde yaptığım gibi. A B A C, A D'ye eşit. Şu arkadaşlar birbirine eşit. Sana gösterebilmek için böyle çiziyor. Sarıları da çıkartayım. Benim sarı kalemlerim de var, ne güzel. Hatta kırmızı, ha şeyin kırmızısı vardı. O zaman şu kırmızıyı çıkartacağım. Ondan sonra bir de D E. Ha, D E de eşitmiş arkadaşlar. D E. Bu arkadaş da eşit. Güzel, harika. Her şey yolunda. altmış derece verilmiş. Güzel. yirmi dört derece de verilmiş. Yukarıda verilene göre alfa ne kadar? Şu arkadaş merak ediliyor. E sevgili arkadaşlar, burada yapacağımız çok güzel bir hamle var. Zaten bağırıyor bu. Bak şu ikisi birbirine eşitse hemen şu arkadaşı çekiyorsun. E, taban açılar da birbirine eşit olacak. Geriye kalan yüz yirmiyi bunlar kardeş payı paylaşacak ya, altmış altmış. Neyi fark ediyorsun? Bu arkadaş eşkenar üçgen oluverdi. Hop, hemen şu arkadaşı da yeşillendiriyorsun. Bak bu yeşillenince de ne oldu? Şurada ikizkenar bir üçgenin oldu. Şu arkadaşla bu arkadaş da eşit. Burası yirmi dört ise e, burası da yirmi dört. E, ondan sonra şimdi bak şuraya. Şu sarı üçgene bak sevgili arkadaşım. Üçgende yirmi dört, yirmi dört artı yirmi dört artı altmış artı alfa bir üçgenin iç açılarını teşkil ediyor. Alfa buradan eşittir yüz seksen eksi şunları toplarsam da yüz sekiz yapar. Değil mi? Alfa eşittir yetmiş iki derece olur. Konuyu da yine tatlıya bağlamış olur. Kapatırız. Okey tomento. yedi numara. yedi diyor ki ya sevgili arkadaşlar, yani kusura bakmasınlar da bu üçüncü test beni, yani bana hiç hitap etmiyor. Gerçekten iyidir, kalitelidir. Belki benim kalitem bunlara <laughs> yetişemiyor. Haz etmediğim türden sorular. Çünkü burada da fark edeceğimiz bir de dış açıortay, dış açıortay, iç açıortay şeyini göreceğiz. O da ne? Bak soru sana bakar, sen soruya bakarsın. Öyle kalırsın yani. altmış altmış. Sonra yetmiş elli beş. Hani burada bir şeyler var da şurada acayip acayip şeyler var. Burası alfa kaç derecedir? Ya burada da dediği şu arkadaşlar. Şunu uzatıyorsun. Bak uzattığında şunu görüyorsun. Doğrusal ya altmış altmış, burası altmış. Yani şu arkadaş bir dış açıortay. Neye göre? A, B, C üçgenine göre. İşte ben bu yüzden sevmiyorum bu soruları. Sonra şu arkadaşı uzatıyorsun. Lafı uzatır gibi. Bak yetmiş, geriye yüz on kalıyor. Buranın da elli beş olduğunu fark ediyorsun. Allah'ım aman diyeyim. Neymiş? Meğersem arkadaşlar şu da bak dış açıortaymış. elli beş elli beş. Sonra diyorsun ki ya diyorsun bu iki dış açıortay bir noktada kesiştiyse şu köşeden çıkan arkadaş da iç açıortay olmak zorunda. Alfa dedin. Bunlara da beta beta diyelim.
İşte ben böyle şeyleri çok sevmiyorum. Böyle özellik, ezber şeyleri çok beğenmiyorum. Çok yaratıcı, çok çözümleyici bulmuyorum açıkçası. Neyse hadi bir sorumuza devam edelim. Beta beta altmış altmış elli beş elli beş olduğu için ben bunlara beta beta dedim. E bu saatten sonra soru bitiyor arkadaşlar. Bitiyor mu Şimşek? Bitiyor. Neden bitiyor? Bak burası altmış, burası yetmiş. Toplamda buraya elli kalıyor değil mi arkadaşlar? Şu arkadaşlar o zaman yirmi beş, yirmi beş oluyor. Şu üçgenden ötürü. Bu üçgenden ötürü bak altmışı biliyorum, yetmişi biliyorum, elli kaldı. yirmi beş, yirmi beş. E bu saatten sonra neye bakacağım? Hop, alfanın dahil olduğu şu üçgene bakacağım. Burada ne var? yüz yirmi derece var. Şu artı şurada yirmi beş derece var. Artı alfa eşittir yüz seksen derece. Ki zaten burası yüz yirmi ise şu ikinin toplamı altmış olacak. Bunu altmışa tamamlayan kim? otuz beş derece. Bursa. Haydi sekizde testimizi tamamlayalım arkadaşlar. sekiz numara. Yine çok kötü bir çizim. Sizleri kandıran türden. A B C üçgen, B C altı, A B sekiz, A C X. A B C yüz yirmiden küçüktür. O A B C. Ha, bu arkadaş yüz yirmiden küçükmüş arkadaşlar. Verilenlere göre X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Hmm. Şimdi normalde sevgili arkadaşlar e, kosinüs teoremini, sen bunu T Y T'ye çalışıyorsan kosinüs teoremini bilenler bunu kos teoreminden de yapabilir. Şurayı yüz yirmi derece kabul edip, tamam mı? Bunun karesi, bunun karesi artı bunun karesi eksi iki tane bu çarpı bu çarpı kosinüs yüz yirmidir. Böyle de çözebilirsin. Ya da yüz yirmileri falan gördün mü arkadaşlar, yapacağın hareket gayet güzel şudur. Şurayı uzatırsın. Bak buradan indirirsin dikmeyi. Hop. Şimdi yüz yirmiden küçük diyor ya. Biz yüz yirmi olsaydı diye çözüyoruz. Tamam mı? Böyle düşünüyoruz, çözüyoruz. O zaman buraya kaç kalır? altmış derece. O zaman burası kaç olur arkadaşlar? Bak dik altmış, otuz derecedir ki bizim dik üçgenler arasında en sevdiğimiz üçgendir. Neden? Çünkü otuzun gördüğü hipotenüsün yarısıdır. sekiz, bu arkadaşa kaç kalır? dört kalır. Burası dört kadardır. Bu durumda arkadaşlar burası dört, burası sekiz ise ya Pisagor yaparsın ya da dersin ki şu uzun kenarda dik kenarın kök üç katı kadar, burası da dört kök üç kadardır. A H diyelim biz buna da. A H. Dediğim gibi ya Pisagor yaparsın sekiz dört ya da sevgili arkadaşım, hadi söylemeden edemeyeceğim. Burası otuz derece ya. otuz. Bak burası bir, burası iki ise burası kök üç kadardır.
Uzun dik kenar kısa dik kenarın kök üç katı kadardır arkadaşlar. O yüzden buraya dört kök üç dedik. Heh, şimdi ne yapacaksın? Bak dört kök üç. Burada da bir on var helalinden. X ile Pisagor bağıntısı. X eşittir x'in karesi. onun karesi artı dört kök üçün karesi. Anlaştık mı? Anlaştık. Arkadaşlar eğer yüz yirmi derece olsaydı bu arkadaş bu kadar olurdu. Anlaştık değil mi bu konuda? Güzel. O durumda x kare eşittir şurası yüz. Burası da on altı, üç, kırk sekiz, yüz kırk sekiz. Al x'i karekökünü kök yüz kırk sekiz. Arkadaşlar bu da ne demek? Bu da şu demek. Eğer şu arkadaş, şöyle yapalım. Şu arkadaş yüz yirmi derece olaydı bu olurdu değil mi? Bu kadar. Ama yüz yirmiden küçükmüş. Bak yüz yirmiden küçükse bu arkadaşın daha da azalması lazım. Yani x burayı geçemez. Peki bu arkadaş tam sayı. Tam sayı olarak nerede? Hop, köklü ifadeler yapacak olursak on iki, on üç diye gitsem burası kök yüz kırk dört. Burası da kök yüz altmış dokuz. Bu nerede? Bu burada bir yerde. Bu kadar olabilirdi. Bundan küçük en büyük tam sayı kim? Aha da burası. Kök yüz kırk dört. Kendileri de on iki olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Harika. Diyarbakır'ı gözünü kırpmadan, hunharca, acımadan işaretlersin ki keyfine bakarsın. Evet sevgili arkadaşlar, testi tamamlıyorum. Ee, başta hatırlattığım testleri tekrar hatırlatıyorum. Bak bunları çözmen hayrına. Hem matematik hem fizik. dokuz, onlar, on birler, on ikiler. M E B'in hazırladığı bütün testleri çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Hepsini de çözmen hayrınadır senin. M E B soruları çözülmeden Ö S Y M sınavlarına girmeyiniz tavsiyemdir. Arkadaşlar üç adım T Y T'ler, A Y T'ler dahil. Böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.